Arkadaşlar üzgünüm de anne abi var. Allah Allah. <laughs> Şey ağlıyor. Abi <laughs> ablam ağlıyor. Arkadaşlar az önce de şu donu çıktı ama. Cenk Cenk sen öldürün bak kız. Hadi sen öldür be. Bana ne? Allah Allah. Abi de kavga şu an. Gelirse bak öldürürüm seni. Tamam ya hadi gel. Gel de şu açık donu görsünler. Gel bakayım buraya, sen kime açık don dedin? Sen sana dedim tabii ki. Kime diyeceğim? Bak şu an hala açık. Gel buraya kız. Gel buraya seni öldüreceğim. Dur bir dakika şu donu çekeyim de. Ne? Abi uçurdu beşliğe. <laughs> Arkadaşlar abi uçurdu beşliğe. Arkadaşlar isteyenler like atsın. Şimdi size dans yapacağım. Geç abla geç. A, C, S, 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 baba.
Bak yavaş. İstersen
Hayır koyma koyma istemiyorum. A, C, S, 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 B, S, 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 B, S, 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 N, T, Y, S, B, B, G. Ne oldu az önce? Abi zortladım ben. Zortladım valla. Gel gel. Arkadaşlar. Abi ben şıkır şıkır yapacağız. Ne yapalım? Buzlu dondurma yemek mi çok kızım? Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar. Abim şimdi kapıdan geçecek. Oraya bir tane kova koyacak. Kafasına düşecek. İzleyin beni. Oraya gideceğim şimdi. Arkadaşlar bunu koyacağım. Bunu. Kafasına düşecek. Arkadaşlar nasıl koyacağımı bilmiyorum. Ama şu an küçücük.
buraya koymayacaksın. Üşütürün kapama değil. Şu çok şey koy. Bak şöyle var. Şu kapama değil çarpı ama çok bir şey koyuyorum.
Arkadaşlar
Buraya koyabilirsin bu. Buraya koyabilirsin çünkü benim bütün.
Arkadaşlar ne yapacağımı biliyorum. Şimdi bak o abi geçti. Ben o kafasını şöyle arkadaşlar. İçinde de buzlu buzlu dondurmalar var. Şşş, sessiz olun ve izleyin. Arkadaşlar. Duy. Aa, dondum. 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 Ay abicim ya. Buzlu olduğunu bilmiyordum. <laughs> Buzlu olduğunu bilmiyordum. Hadi göster kendini.
Ne?
Abicim doğru da çıksaydı. Ayıp olmuyor mu?
Dönünce.
Aa, bu ne böyle? Yaşlandım mı ben beyaz olmuşum. Ya dondurma ya düşesini alacağım. <laughs> Dondurma da buldum kendime valla.
Bakayım.
Evet arkadaşlar birinci şakamız bitti. Part 2 şeyde. Ne var arkadaşlar? Şeyde ne yapayım? Zaten artık abimi tanıyorsunuz. Artık. Ay, dur bir dakika şu. Dur bir dakika kolum çıktı da. Zaten abimi tanıyorsunuz artık. Abim nerelerde korkar? Ölecek mi? Tamam. <laughs> Arkadaşlar sessiz olun şimdi. Buraya örümcek koydum. Hem de gerçek. Ama bakalım abim korkacak. Kokusu da yapısı gerekiyor. Ben örümcek seviyorum. Arkadaşlar buradayım. Ay arkadaşlar buradayım. Aa, örümcek! Örümcek! Allah! Örümcekler beni yiyecek! Örümcekler! Örümcekler beni yiyecek! Çek çek çıkar şunu. Ay abi örümcekler seni mi yiyecek? Onlar zehirli örümceklerdi. Zehirli değil. Onlar cansız örümcekler. Ay ay! Ya, kapat şunu. Abi hadi şeyler de çıktı. Arkadaşlar ikinci de bitti. Ya üçüncü de ne yapalım arkadaşlar? Abi buyurken ne yapalım? Aa, kalemle bıyık çizelim. Harika fikir.
Atlama işte.
Kalem.
O zaman ayağını burkarsın, ayağına bir şey olur.
Ama yavaş yavaş.
Kameraya bakayım. Ne? Bu bıyık ne? Bıyıklı amca. Üçüncü aşama da bitti arkadaşlar. Sizi çok seviyorum ve size önce bir şarkı söyleyeceğim. Kışkırtma şarkısı.
Ay ama neden bıyık diyorsun?
Ya şaka yapıyorsun. Kışkırtma, kışkırtma, güzel kışkırtma. Hadi herkese kışkırtma yapalım. Kışkırtma, kışkırtma, herkese kışkırtma yapalım. Abine, ablana ve kardeşine. Kışkırtma, kışkırtma, kışkırtma. Tuk tuk tuk. Hadi sen de başka kışkırtma ya. Kışkırtma, kışkırtma.
Abone ol, like at ve şarkımızı sev. Kışkırtma sana geldi.